TÜRKMENİSTAN'DA neler oluyor? Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu toplantısı yaptı. Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un dijital sistem kullanarak gerçekleştirdiği Bakanlar Kurulu toplantısında, Devlet Başkanı'nın Balkan Velayeti için yaklaşan çalışma gezisi çerçevesinde hazırlanan etkinlik programı ele alındı. Görüşmede, Cebel Köyü'nde yeni bir havalimanının yapılmasına yönelik hazırlıklar ve Balkanabat'ta, Türkmen'in Aköy'ü binasının açılışına ilişkin haberler duyuldu ve diğer konular ele alındı. Gündemi açıklayan Devlet Başkanı, ülkenin sosyoekonomik kalkınması çerçevesinde yürütülen çalışmaları bildiren Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı S. Berdimuhamedov'u doğrudan bağlantı için ilk arayan devlet başkanı oldu. Velayatın endüstriyel altyapısı, Türkmenistan Başkanı'nın Batı bölgesine yaptığı çalışma gezisi sırasında planlanan etkinliklerin yanı sıra sosyal ve kültürel tesislerin yapım hızını hızlandırıyor. Başbakan Yardımcısı, özellikle Cebel Köyü'ndeki uluslararası havaalanı için temel atma törenlerinin üst düzeyde hazırlandığını ve Balkanabat'ta, Türkmen'in Aköy'ü, Türkmen Beyaz Yurt binasının açılışını bildirdi. Ayrıca, önemli olaylara denk gelecek şekilde zamanlanan kutlamaların programı hakkında detaylı bilgiler sunuldu. Raporu dinledikten sonra Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, uluslararası öneme sahip bir ulaşım ve transit merkezi olarak kabul edilen ülkenin ulaşım ve iletişim altyapısının geliştirilmesine ve programların başarılı bir şekilde uygulanmasına şu anda büyük önem verildiğini kaydetti. Balkan velayetinin çok yönlü gelişiminde önemli bir rol oynayan bölgelerin sosyoekonomik kalkınması ve sosyal ve kültürel tesislerin inşası için yaklaşan çalışma gezisi çerçevesinde planlanan etkinliklerin etkin bir şekilde düzenlenmesine odaklanan Devlet Başkanı, ülke yaşamındaki, özellikle bölgelerdeki önemli olayların, başarıların canlı bir yansıması olması gerektiğini vurguladı. Velayatlar, insanların müreffeh hayatı. Genel olarak, sunulan programı onaylayan Türkmenistan Devlet Başkanı, Başbakan Yardımcısına bir dizi özel talimat verdi. Raporu dinledikten sonra, Bakanlar Kurulu'na bağlı Ulaştırma ve Haberleşme Ajansı Genel Müdürü Bininci Çakyev, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Anavatan'ın kutsal bağımsızlığının 30. yıl dönümünün kutlandığı yılda yeni ulaşım tesislerinin açıldığını vurguladı. İnşa ediliyor. Bu, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan ana bağlantı olan kıtanın önemli bir ulaşım ve lojistik merkezi olarak Türkmenistan'ın konumunu güçlendirmede önemli bir adımdır. Devlet Başkanı, refah ve sürdürülebilir kalkınma adına yapıcı bağları harekete geçirecek olan havalimanının temel atma törenine kapsamlı bir şekilde hazırlanmalarını emretti.
Bakanlar Kurulu'nun dijital sistemle ilgili toplantısı, Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Bininci Mammedova'nın raporuyla devam etti. Başbakan Yardımcısı, Devlet Başkanı'nın Balkan Velayeti Çalışma Gezisi programında planlanan kültürel etkinlikler, ülkenin uyumlu gelişimini yansıtan önemli etkinlikler onuruna kutlama hazırlıkları hakkında bilgi verdi. Raporu dinleyen Türkmenistan Cumhurbaşkanı, kutlamaların kültürel programının uygulanmasına, anavatanın hızlı gelişimini ve atalardan miras kalan kültürel değerlerin sürekliliğini kişileştirmeye sorumlu bir yaklaşım benimsemeyi emretti. Milletin liderinin belirttiği gibi, halkın manevi dünyasını zenginleştirmede büyük önem taşıyan bu tür olaylar, ekonomideki başarılarımızı ve Türkmen halkının mutlu yaşamını yansıtmalıdır. Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Bininci Geldiniyazov'un raporunu dinledikten sonra, ülkenin Cumhurbaşkanı bölgenin bilim ve eğitim alanında temel reformların başarılı bir şekilde uygulanmasının önemine odaklandı. Bu bağlamda, ulusun lideri, genç neslin modern eğitimle donatılmasının yanı sıra, Hazar kıyılarında rekreasyon için uygun koşulların düzenlenmesi ile ilgili konuların sürekli kontrol altında tutulması gerektiğini vurguladı. Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı S.H. Abdurrahmanov, şu anda Balkan velayatında faaliyet gösteren yakıt ve enerji kompleksinin üretim tesislerinde işlerin durumu, bu alanın yapılarına en son teknolojilerin ve dijital sistemin tanıtılması hakkında bilgi verdi. Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, raporu özetleyerek, ekonominin temel endüstrisi olan akaryakıt ve enerji kompleksinin ilgili departmanlarının çalışmalarının iyileştirilmesi, bölgenin doğal kaynaklarının geliştirilmesi ve endüstriyel olarak işlenmesinin önemine dikkat çekti. Bu konuda özel talimatlarla. Ayrıca, Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı E. Orazgeldiyev, ulusun liderinin Balkan velayatına yapacağı çalışma gezisi çerçevesinde planlanan etkinlikler, ulusal kırsal program görevlerinin uygulanması ve bunun yanı sıra rapor verdi. Yaklaşan önemli tarihler için hazırlıklar. Raporu dinledikten sonra, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Tarım Sanayi Kompleksinin yapılarındaki çalışmaları zamanın gereksinimlerine uygun olarak iyileştirmek için önlemler almaya devam edilmesi gerektiğini vurguladı. Bu bağlamda, Devlet Başkanı modern ekonomik yöntemlerin ve dijital bir sistemin getirilmesinin önemine dikkat çekti. Ardından Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı C.H. Pörçekov, Türkmenistan Başkanı'nın Balkan velayatına yaptığı çalışma gezisi ile ilgili olarak yürütülen hazırlıklar hakkında bilgi verdi. Ulusun liderinin talimatları doğrultusunda bölgede enerji tedarik tesislerinin inşasına, üretime, sosyo-kültürel amaçlara büyük önem verildiği kaydedildi.
Raporu dinledikten sonra, ülke Cumhurbaşkanı Başbakan Yardımcısına hem bu velayat hem de ülkenin diğer bölgelerindeki nüfusun yaşam standartlarını iyileştirmenin yanı sıra şehir ve köylere uygun elektrik sağlanması için bir dizi talimat verdi. Zamanın gereksinimleri ile dijital sistemde gerçekleştirilen toplantıda, Başbakan Yardımcısı, Devlet Güvenlik Konseyi Sekreteri C.H. İş. Raporu dinledikten sonra, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, ilgili yapılarla birlikte, ülkenin tüm bölgelerinde, Türkmenistan barış ve güvenin anavatanıdır, sloganı altında bu yıl için planlanan üst düzey etkinliklerin düzenlenmesini emretti. Balkan Velayat ve Başbakan Yardımcısına özel talimatlar verdi. Devlet Başkanı'nın Balkan Velayatına yapacağı çalışma gezisinin programı hakkında konuşan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı C.H. GYLYDZHO, Balkanabat'ta, Türkmen'in Aköy'ü, Türkmen Beyaz Yurt, açılış töreninin hazırlıklarını bildirdi. 3000 koltuk için tasarlanmış bina, ayrıca sadaka verilecek 3000 kişilik sadaka için bir dizi bina. Planlanan faaliyetlerin üst düzeyde sağlanması için ilgili bakanlıklar ve sektörel birimlerle ortak çalışmalar yürütüldüğü bildirildi. Raporu dinledikten sonra Türkmenistan Başkanı, Başbakan Yardımcısına kutlamalara katılanlara ihtiyaç duydukları her şeyi sağlamasını ve planlanan kutlamaların zaman gereksinimlerine göre düzenlenmesini sağlamasını emretti. Ayrıca, Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı, Dışişleri Bakanı R. Meredov, yaklaşan üst düzey uluslararası konferans, Orta ve Güney Asya, bölgesel bağlantılılık, hakkında bilgi veren bir rapor hazırladı. Zorluklar ve fırsatlar ve buna hazırlık. Belirtildiği gibi, forum Orta Asya ülkeleri arasındaki ulaşım ve lojistik, enerji, ticaret, üretim, yatırım, kültürel ve insani alanlarda ve yeni teknolojiler alanında ilişkilerin geliştirilmesi ile ilgili konuları içermektedir. Konferansa, uluslararası kuruluşlar da dahil olmak üzere dünyanın 40'tan fazla ülkesinden temsilciler katılacaktır. Bu çerçevede ticaret, ulaşım, kültürel ve insani ilişkilerin geliştirilmesi ve bölgesel güvenlik konularında toplantılar düzenlenecek. Bu bağlamda, Başbakan Yardımcısı, Dışişleri Bakanı ulus liderine söz konusu forumda yer alacak Türkmenistan heyetinin oluşumu hakkında bilgi önerdi. Raporu dinleyen Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenistan'ın Orta Asya ülkeleriyle, özellikle Özbekistan ile sistematik olarak uzun vadeli ortaklık ve iyi komşuluk ilişkilerine dayalı verimli ilişkiler geliştirdiğini kaydetti. Devlet Başkanı ayrıca bölge ülkeleriyle yakın işbirliğini geliştirmenin, bölgeler arası etkileşim çerçevesinde deneyim ve bilgi alışverişinin önemine dikkat çekti ve Taşkent'teki uluslararası konferansa katılacak Türkmen heyetinin oluşumunu onayladı. Dijital iletişim konulu toplantı, Balkan velayetinden Keçyakim T. Atakallev'in raporuyla devam etti. İdare Başkanı, velayet halkının tamamının ulus liderinin ziyaretini dört gözle beklediğini söyledi.
Raporu dinledikten sonra, devlet başkanı tüm bölge için önemli olan büyük çaplı kutlamalara kapsamlı bir şekilde hazırlanmalarını ve onları yüksek bir organizasyon düzeyinde tutmasını emretti. Keyçiyakim'e özel talimatlarla hitap eden ulusun lideri, bu olayların ilerleme yolunda hızla ilerleyen anavatanın başarılarını ve tüm bölgelerinin uyumlu gelişimini sağlamadaki başarılarını yansıtması gerektiğini söyledi. Ayrıca toplantıya katılanlara hitaben, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, anavatanın kutsal bağımsızlığının 30. yıl dönümüne hazırlık olarak yürütülen optimal organizasyon ve kaliteli çalışmanın önemini vurguladı. Türkmenistan Cumhurbaşkanı, Balkan velayatına yapılacak olan ziyaretin, ülke bölgelerinin sosyo-ekonomik kalkınmasının yanı sıra Primorye bölgesinin endüstriyel potansiyelini artırmak için tasarlanmış tesislerin inşasının yoğunlaştırılması yönünde önemli bir adım olacağına olan güvenini dile getirdi. Bu bağlamda velayatın önemli bir ulaşım ve transit merkezi olarak konumunun güçlendirilmesi konularının ele alınmasının önemini vurgulayan ülke lideri, burada ulaşım ve lojistik altyapı tesislerinin sistemli bir şekilde inşa edileceğini belirtti. Devlet Başkanı, çalışma gezisi çerçevesinde yapılması planlanan etkinliklerin üst düzeyde sağlanmasının yanı sıra kültürel programa da ağırlık verdi. Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ayrıca, velayat nüfusunun yanı sıra ülke genelinde sosyal güvenlik sorunlarının çözümünün yanı sıra tüm yapılara enerji tedarikinin de göz önünde bulundurulmasını emretti. Devlet Başkanı, çalışma gezisi sırasında planlanan etkinliklerin yüksek düzeyde düzenlenmesinin yanı sıra katılımcıları için uygun koşulların yaratılmasına yönelik entegre bir yaklaşımın önemini vurguladı. Cebel köyünde yeni havalimanının temelinin atılması, Balkan velayatının yanı sıra tüm ülkenin uluslararası bir ulaşım ve transit merkezi olarak konumunun güçlendirilmesine katkıda bulunacaktır. Bu, Türkmenistan'ın ilgili yabancı ortaklarla aktif işbirliğinin sınırlarını genişletecek, dedi. Genel olarak, konuşlandırılan büyük ölçekli reformların ülkenin yoğun kalkınmasını ve yerli halkın mutlu yaşamını sağlamak için tasarlandığını söyleyen devlet başkanı, gezi sırasında yaklaşan olayların en yeni parlak sayfalar yazacağına olan güvenini dile getirdi. Türkmenistan tarihi. Türkmenistan Devlet Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre, toplantı sırasında uygun kararların alındığı bir dizi başka devlet hayatı konusu da ele alındı.